Bilsen söyler miydin?
Söyleme.
Oy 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 oy.
Bizim usullerimiz vardır konuşturmak için.
Sizi araştırdım.
Kıtır kıtır kessen de ağzından
Usulleriniz sertmiş.
Nasıl yapmış?
laf alamazsın.
En iyi racon bu arada şeyin. Neydi? Bu karakterin adı? Bendeki göt hiçbirinizde yok dedi ya.
Bilsen söyler miydin?
Söylemez.
Bizim usullerimiz vardır konuşturmak için.
Kıtır kıtır kessen de ağzından laf alamazsın.
Sürmeli miydi?
Niye biliyor musun?
Niye? Bendeki göt sizde var mı dedi.
Güzel sahneydi. Harbi güzel racondu. Başka başka ne var lan mesela racon? Racon mesela. En çok kimden korkarsa Azrail'i odur.
Lüfer var mı lüfer?
Ya gerizekalı. <laughs> Cidden şey diyoruz oğlum bak. En iyi racon bu bu. <laughs>
Uskumru var, Norveç uskumrusu. Vereyim mi efendi?
Norveç ha? yirmi senede bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Ya.
Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
Küfürbaz gizemli rapçi, yirmi altı arifesi yorgun bekçi.
Dur por şeyden açalım bak. Portakal değil, Kurtlar Vadisi'nden kimin raconunu açalım? Kurtlar Vadisi'nden kimin raconu baba? Şimdi Laz Ziya'nın hangi raconu vardı? Halanın bir raconu yok ki oğlum yani. Pala vuruyor geçiyor yani öyle çok. Taklidi yapılmaz mı? Necmi! Sen ananı testereyle kesiyorken ben bin kesiyorum.
Samuri milliyeti, dini bizim kardeşliğimize engel değil. Ama bu alemde Kars'ın lafıyla, adıyla iş yapan adam karı muamelesi görür.
<laughs>
İplikçiye iyi bakın. Laz Ziya onu da öldürüp üstüme yıkmasın.
Üstüne dünyayı yıkarım. Oturduğun koltuğa dua et.
Skin the color of bark.
Ya bu adama bu edit yakışır mı amına koyayım ya? Bu ne oğlum? Taşa elli kilo bu adamın yaptığınız şeye bak ya.
İplikçiye iyi bakın. Laz Ziya onu da öldürüp üstüme yıkmasın.
Üstüne dünyayı yıkarım. Oturduğun koltuğa dua et.
Skin the color of bark.
Ya oğlum ya.
Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Burada kim yatıyor?
Benim artık sen yat emmi.
Kemal yukarıda yatsın. Sen de git orada yat.
Aman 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 aman.
Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacak.
Her şeye gülme lan. Sana ne oğlum? Komik buluyorum gülüyorum amına koyayım. Allah Allah.
Tek bir aldım
Evet.